Müfessirlerin anlattıklarına göre Allah Teala Buhtunnasır'ı da helak etti. Fakat o zamana kadar Üzeyir aleyhisselam Tevrat için gece gündüz ağlardı. Hatta bu ızdırapla halktan uzaklaşmıştı. Bir gün bir adam Hazreti Üzeyir'e "Niçin ağlıyorsun?" diye sordu. Üzeyir aleyhisselam, "Tevrat için ağlıyorum, zira onu yaktılar" dedi. Adam, "Tevrat'a sahip olmak ister misin?" dedi. Üzeyir aleyhisselam, "Elbette isterim" dedi. Adam, "Git elbiseni temizle ve oruca niyet et. Yarın yine burada buluşalım" dedi. Üzeyir aleyhisselam söylenenleri yerine getirdi ve ertesi gün aynı yere geldi. Az sonra da aynı adam elinde bir çanak suyla çıka geldi. Bu gelen Allah tarafından gönderilmiş bir melekti. Üzeyir Aleyhisselam bu çanaktaki sudan içince Tevrat'ın bütün ayetlerini ve surelerini hatırladı. Bunun üzerine Üzeyir Videotim'ye hemen geri dönerek İsrailoğullarını Hakk'a davet etmeye başladı. Bundan sonra halk Üzeyir aleyhisselam'ı sevdi. Öyle ki Üzeyir aleyhisselam'e Allah'ın oğludur diyecek kadar ileri gittiler. İbn Abbas Dörey'in anlattığına göre Buhtunnasır helak olup Üzeyir aleyhisselam peygamber olarak geldiğinde bir ağacın altına oturdu ve merkebini de ağacın dalına bağladı. Memleketin tamamen harap olduğunu görünce harap olmuş bu memleket yeniden nasıl ihya ve imar edilir diye düşündü. Yani bu hiç imar olur mu demek istedi. Yok olup giden bir şeyin yeniden nasıl ihya ve imar edildiğini kendisine göstermek ve hatta kendisinde tatbik etmek üzere Allah Teala Üzeyir aleyhisselam'ı öldürdü. Hazreti Üzeyir 100 yıl ölü olarak yattı. Sonra Allah Teala onu diriltti. Hazreti Üzeyir ne kadar yattım diye bir ses duydu. Ya bir veya da yarım gün yatmış olabilirim, enta diye cevap verdi. Allah Teala belki 100 yıl yattın, merkebine bak buyurdu. Üzeyir aleyhisselam baktı ki merkebi ölmüş, etleri çürüyüp kemikleri birbirinden ayrılmış. Bu arada yine bir ses, ey kemikler bir araya gelin dedi. Hemen kemikler toplandı, etler bitti, deri teşekkül etti, canlandı ve eskisi gibi bir merkep olarak meydana geldi. Allah Teala Üzeyir Selam'e Tevrat'ı tamam öğretti ve onu peygamber olarak gönderdi. Hazreti Üzeyir, Allah'ım hayrı da şerri de yaratan sen olduğun halde kötülük işleyene niçin ceza verirsin dedi. Allah Teala, bu sözünü hemen geri almazsan seni peygamberlikten uzaklaştırırım. Ey Üzeyir! Sen günahın küçüklüğüne değil, onun kime karşı yapıldığına bak. Rızkın azlığına değil, onu sana verene bak. Karşılaştığın sıkıntılar sebebiyle kimseye şikayette bulunma. Bu gibi şeylerden şikayetçi olursan, ben de senin isyanını meleklere bildiririm buyurdu. Sonra Üzeyir aleyhisselam da ahirete göç etti.